Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyon dünyasında adından sıkça söz ettiren yapımcı Erol Avcı'nın imzasını taşıyan, Kadife Kelepçe'nin oyuncu kadrosuna genç ve yetenekli bir isim daha katıldı. Yeliz Korkmaz, dizide Seda Bakan'ın canlandıracağı, Aydan, karakterinin kızı Sezen'e hayat verecek. Yeni sezonun iddialı yapımlarından biri olarak gösterilen dizi, “Bazıları güzelleşmek ister, bazıları sadece hayatta kalmak” sloganıyla ekrana gelmeye hazırlanıyor. Yapımın yönetmen koltuğunda Selim Demirdelen yer alırken, senaryosunu Emre Özdür, Hazar Kozis ve Ezgi İdil Esen kaleme alıyor. Oyuncu kadrosu ise adeta yıldızlar geçidi: Seda Bakan'a, Uğur Güneş, Emir, Ahsen Eroğlu, Emre Bey, Efe, Celil Nalçakan, Tarık, Şebnem Bozoklu, Fikret ve Devrim Yakut, Hayriye eşlik ediyor. Kadife Kelepçe'de, hayatını ailesine adamış eski kuaför Aydan'ın, kocası Tarık'la ilgili şok edici bir sırrı öğrenmesiyle tüm dengeler değişir. Bu sır, yalnızca Aydan'ın değil, etrafındaki herkesin hayatını geri dönülmez şekilde etkileyecektir. İhanetle örülü bu hikaye, hem dram hem de gerilim unsurlarını bir arada sunacak. Eylül ayında sete çıkması planlanan dizi, güçlü hikayesi ve deneyimli kadrosuyla yeni sezonda izleyicinin en çok konuşacağı projelerden biri olmaya aday. Yeliz Korkmaz'ın, Sezen karakteriyle hikayeye nasıl bir dinamizm katacağı ise şimdiden merak konusu. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.